Saat 3 Mart'ta uyandım. Oda soğuktu. Telefonumda tek bir mesaj vardı. Geliyorum. Gönderen yoktu. Kapıdan bir ses geldi. Yavaş yavaş bir gölge alt eşiği geçti. Ayağa kalktım ama bacaklarım titriyordu. Ayak sesleri yaklaştı. Tam karşımda durduğunu hissettim ama onu göremedim. Sonra bir ses duydum. Ruhunu almaya geldim. Azrail'di. Koştum. Evden dışarı fırladım. Ama sokakta kimse yoktu. Her yer karanlıktı. Gökyüzü simsiyah. Saat hala 03.03'tü. Yürüdüm, koşmaya çalıştım ama yol hiç bitmiyordu. Zaman durmuş gibiydi. Sonra birden durdum ve anladım. Ben çoktan ölmüştüm. Azrail'den değil, kendi ölümümden kaçıyordum. Ama artık kaçacak yer kalmamıştı.